Sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni hesap açtım. Gördüğünüz gibi sıfır bir hesap. Sıfır hesap arkadaşlar. Bakın, hatta bunu sizinle birlikte açalım. Sıfır. Birlikte bunu kasacağız. Birlikte yapacağız arkadaşlar. Birlikte de oynayacağız. Yani arkadaşlar, Tarçın 4635 <laughs> biraz farklı oldu. Hem kedimin ismi hem Maraş'ın ismi hem de İzmir'in ismi. Arkadaşlar, benim başka yerlerden abone olanlar varsa bir abone olabilir mi? Yani İzmir'den nerede, bütün şehirlerden daha izleyenler varsa gelsinler. Benim kapım herkese her zaman açık. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Biraz fazla konuştuk galiba. Yani normal videocular da böyle yani. Bir dakika konuşma. Diğer zamanda da oynama. Bazıları 5 dakika konuşma. Diğer zamanlarda oynama. Bazıları da direkt bütün video konuşma. Arkadaşlar, bunlar niye dibime giriyor? Arkadaşlar, bunların neden dibime girdiğinden benim haberim yok. Arkadaşlar, beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama facecam yapmayı bilmiyorum. Yani böyle kalacak. Facecam yapmayı bilmiyorum. Arada sırada böyle videolar çekmeyip yani arada sırada normal videolar çekeceğim. Biz bugün arkadaşa gitmiştik arkadaşlar. Orada da video çekecektik. Limon cezalı ama çekemedik işte. Ne çekeceğimizi bulamadık. 3 kere yerde lav var çekmeye çalıştık. Üçünde de video geri gitti. Yani uğraştık bayağı arkadaşlar desem. Yani uğraştık desem tam yeridir. Çok kolay. Easy. Easy easy baby. Ne oluyor lan? Ha? Ha? Biriktireceğim arkadaşlar ya. Almayacağım. Nereye kadar biriktirelim? Colt'a kadar biriktirelim. Colt'ta da az olur değil mi ya? Arkadaşlar, şimdi bunları almadan direkt Bull. Bull arkadaşlar. 24 tane daha ya da biriktirmeyelim, açalım ya. 31. Arkadaşlar, 31 çıktı. Brrr.
Devam ediyoruz. Bakalım ne kadar olmuş. Oo, 3 dakika olmuş. Ne kadar yapsam bu videoyu? Yani gitmeye çok az kalan bir yere gidecekler olabiliyor. Bazı videolarımı kısa kesiyorum. Bunu da istediğim kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Bir saat bile çekebilirim ama o kadar zamanım yok. Arkadaşlar sesim biraz farklı geliyorsa kusura bakmayın. Biraz hastayım. Uee! Arkadaşlar alıyoruz. Oo, alamayacağız sandım lan. Pusu kuralım. Aman burada hiç görmüyor. Hadi lan. Gel şuraya. Oo. Hoppa. Bre. Arkadaşlar. Aa, dükkana yeni şey gelmiş. Aa. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne lan? Her şey de paralı bu arada arkadaşlar ya. Ücretsiz gelse şaşarım. Şuna bak, şuna şuna. Şuna bak, 1700 lira. Ne oldu canım? Çay kahve? Adamlar ne yapıyor ya? Bir de çay kahve verelim. Aman çok iyi bir şey çıktı. Bir taşla iki kuş vurduk arkadaşlar yani. Bir taşla iki kuş. Şuraya kaynak. Arkadaşlar şu günlük fırsatlarda bedava savaş kutusu geldiğinde seviniyorum ben ya. Eğlenceli. El Primo ile oynayalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben şey yapacağım. Yani biraz kısa keseceğim. Başka video da çekeceğim. Savaşçı kolta kadar yapalım.
Kolta kadar yapalım. Diğer videoda da yani part 2 yapınca da siz sevmiyorsunuz değil mi? Bulamıyorsunuz. O zaman part 2 yapmayalım. Kolta kadar kasalım. Ondan sonra açalım. Bence iyi. Kolta kadar hiçbir şey almıyoruz. Devam ki. Devam ki, devam ki. Arkadaşlar bir bölümü de konuşmadan geçirelim. Şimdi bu maçı bitene kadar konuşmayacağım. 3, 2, 1, tıp.
Sin dolor no hay gloria. Face of Fury.
Easy easy quizy. Of 64 arkadaşlar. Aha aldık galiba. Ha gelmiş. Elması da biriktirip birlikte sezon açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biriktirip pes almayı düşünüyorum. Yani şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sen. Yok Sezar Sem. Bir de Sezar Sem'miş arkadaşlar. Oha! Oha arkadaşlar doğru bildim. Sezar Sem dedim, Sezar Sem çıktı. Arkadaşlar yemin ederim bakmadım. Ama çok fazla Sezar'a benziyor. Nasıl bildim lan? Oha. Aha. Bana. O 8 dakika olmuş. 10 dakikada bitirelim arkadaşlar. Yani koltuğu aldıktan sonra bitirelim. Koltuğu aldıktan sonra bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan biraz ses geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim.
Sin dolor no hay gloria.
Gözükmüyorsun, gözükmüyorsun. Arkadaşlar öleceğiz arkadaşlar. Shelly, Shelly. Shelly, Shelly. Sıkıntı Shelly. Shelly fena sıkıntı. Ultiyle kaçtık. Geliyor, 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 geliyor. Sıkıştık. Sıkıştık arkadaşlar, sıkıştık. Sıkıştık. 3, 2, 1. El Primo. Yatağa atladım. Arkadaşlar sayenizde 9 abone olduk. Çok teşekkür ederim. 10 abone özel 15 dakika 20 dakikalık videolar gelecek. Arkadaşlar çekmiyor lan. Şimdi yukarıyı da açamam. Görünür. Aa, ne yapacağız? Arkadaşlar o zaman bekleyelim. Aa, düzeldi diyecektim. Aha. Yeneriz ki alırız. Gidiyorduk. Düt düt. Arkadaşlar. Ses çıkarabilirsin, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu annemin sesi.
Evet, benim sesim.
<laughs> Arkadaşlar Bandito Shelly. Arkadaşlar yorumları açabiliyorsak 15. günde destansı mı? Oo, Edgar Griff seçerim ya. Edgar o zamana kadar çıkarsa. <laughs> Daryl veya Penny. Arkadaşlar Daryl veya Penny, bilmiyorum neyi seçeriz ya. Ya da alalım arkadaşlar. 3, 2, 1. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar iki el daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çünkü 12 dakikaya yakın. Şu an bakabilirsiniz hatta. İnşallah YouTube'a gönderebilirim ya. Gönderemezsem 12 dakika gider. El Primo vs El Primo. Kim yener? El Primo yendi.
Şu kaç kuruş? 150 bin kuruş. Aa, şu kaç kuruş ya? Aa yok. Dur. Olmadı. Şu kaç kuruş? 300 bin lira kuruş. Aa, şu kaç kuruş var? 150 milyon euro.
Face the fury!
Ay. Arkadaşlar seslerden için özür diliyorum. Hastayım. Abi nereye vuruyorsun?